Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda oyun içerisindeki tüm nadir kahramanlar içerisindeki daha doğrusu en kıymetli, en can alıcı kahramanları inceleyeceğiz arkadaşlar. Özellikle yemlenmemesi gereken nadir kahramanları göstereceğim. Geçenlerde Batman takımı videomda muhalif ile hazırlamış olduğum takımda yorumlarda falan ve özellerden yazan arkadaşlar oldu. Yemlemişler, yemledik biz o kahramanı falan diye. O yüzden de aklıma geldi, dedim böyle yemlenmemesi gereken nadir kahraman videosu hazırlayayım dedim. Çünkü arkadaşlar nadir kahramanları bildiğimiz gibi yemlemekte en ön sırada tutuyoruz. Yani epik kahramanı biraz daha yemlerken çekiniyoruz ama nadir kahraman pek işimizi görmez diyerekten yemliyoruz ve bunun için bir dünya soğuk kalp oyun içerisinde yemleniyor arkadaşlar. Bir dünya muhalif oyun içerisinde yemleniyor. Bir dünya eczacı oyun içerisinde yemleniyor. Biz de bu videomda bunlar gibi böyle yani yeri doldurulmayacak kahramanları inceleyeceğiz. Özellikle yani işe yarar birçok nadir kahraman var da biz yeri doldurulmayacak nadir kahramanları sizlere tüm endeksleri sırayla tek tek göstereceğim ve o endeks içerisindeki yeri doldurulamaz nadir kahramanları sizlere anlatacağım. Evet, birinci endeksimiz Sancak Beyleri. Sancak Beylerine baktığımız zaman işimize yarayacak ve yeri doldurulmayacak bir nadir kahraman var mı? Sancak Beylerinde yeri doldurulmayacak bir tane bile nadir kahraman ben göremiyorum arkadaşlar. Tabi kullanışlılar var. O kullanabilirsiniz ama yeri doldurulmayacak, yemleseniz de sizi üzmeyecek herhangi bir kahraman yok. O yüzden bir sonraki endeksimize geçiyoruz. Yüksek Elfler. Yüksek Elflerde kesinlikle yeri doldurulmayacak Eczacı. Eczacı neden güzel? Şu ikinci, üçüncü becerisi zaten çok güzel. 3 turda bir, 2 tur boyunca %30'luk hız arttırma avantajı verip tüm müttefiklerin dönüş metresini %15 doldurması güzel. Ve kitaplarında 2 turda bir takımın HP'sini yani bir tanesini yapıyor ama zaten 2 turda yaptığı için takımın HP'sini çok güzel bir şekilde nadir kahramana göre iyileştirme yapıyor kritik oranda kastığınızda. O yüzden kesinlikle eczacı çıkması yemlemeyin. Hatta 60'a atın çünkü çok ciddi anlamda faydalarını görürsünüz. Onun dışında burada yemlenmemesi gereken bir nadir kahraman yok. Başlangıç kahramanı El Hain'de olmak üzere. Bu da yemleyebilirsiniz arkadaşlar. Üzmez sizi. Evet, bir sonraki endeksimize geçiyoruz. Kutsal Düzen endeksi. Kutsal düzen içerisinde baktığımız zaman bizi üzecek, yemlediğimizde bizi üzecek hiçbir kahraman yok arkadaşlar. Hepsini gönül rahatlığıyla yemleyebilirsiniz. Tabii işinize yarayacak kahramanlar var, kullanabilirsiniz. Yani seviyesine göre işte başlangıç kahramanınızı, işte ne bileyim bu kahramanı, şu kahramanı gibi kullanabilirsiniz ama ilerleyen dönemlerde yemleseniz de sizi üzmeyecek hiçbir kahraman yok. Evet, barbarlara giriyoruz. Barbarlarda hızlı geçiyorum video uzun olmaması için. Evet, barbarlarda yemlediğinizde sizi üzecek kahraman var mı? Kesinlikle var arkadaşlar.
Ruh esiri okçu sizi üzebilir. Örümcekte ve ateş şövalyesinde sıkıntı çektiğiniz zaman bu kahramanı mahzenden çıkartıp kasabilirsiniz. Oralarda çok ciddi anlamda faydasını görürsünüz bu kahramanı. Örümcekli tank kahramanı ateş şövalyesinde dönüş metre düşürme gibi birçok özelliği var. Ve ikinci üzecek bir kahraman savaş kadını. Yani bu kahraman da gerçi edinmesi çok kolay ama atak arttırma ve en önemlisi rakibin defansını azaltma gibi çok güzel özelliği var. Bunu tüm düşmanlara yapıyor. Yani o yüzden de bu kahraman yemlense üzülür müsünüz? Üzülebilirsiniz. Hani tekrar arama şeysine girersiniz. Özellikle oyuna yeni başlayanlar için bulunmaz bir nimet arkadaşlar. Güzel bir kahraman. Nadir olarak güzel bir kahraman. Ve başka da yemleyeceği, yani yemlediğinizde üzecek bir kahraman var mı? Bir tık çizikli. Aslında bir tık diyemem. İşaretli pardon. Bir tık diyemem arkadaşlar. Bu kahraman kullanılabilir. 60 atsanız dahi kullanabilirsiniz. Tüm müttefiklere bir tur boyunca bir dezavantaj bloklama avantajı ve iki tur boyunca da %60'lık defans arttırma avantajı veriyor. Bunu kitapladığınızda 3 turda bir yapıyor. 3 turluk defans arttırma ve avantaj dezavantaj bloklama veren çok sayılı kahraman var oyun içerisinde. Bu da nadir kahramanlardan bir tanesi. Alt değerleri düşük ama işinizi görür arkadaşlar. Yani bunu da yemlemenizi tavsiye etmem. Ola ki ters bir durum olur. Bir defans arttırıcınız olmaz. Dezavantaj bloklayıcınız olmaz. Bu kahramandan yararlanabilirsiniz. Başka da yemlediğinizde sizi üzecek bir kahraman yok. Evet, organ kabileleri. Organ kabilelerinde zaten yemlediğinizde sizi üzebilecek bir kahraman körük arkadaşlar. Körüğü her yerde kullanabilirsiniz. Arenadan tutun zindanların birçok bölümünde örümcek yuvasında dahil olmak üzere kullanabilirsiniz. Kesinlikle yemlemeyin. Kasmasanız da bu kahramanlar dursun mahzenizde. Ola ki ilerleyen zamanlarda bir sıkıntınız olur. Bu kahramandan çok ciddi anlamda faydalar alabilirsiniz. Bu göstermiş olduğum kahramanlardan. Bir tek körükten değil. Evet, başka burada bir şey yok. Ve keler adamlara girelim. Keler adamlarda nadirlerden yemlediğinizde sizi üzecek hiçbir kahraman yok arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla yemleyebilirsiniz. Ve deri gezenlerden, evet, deri gezenlerden nadirlerde sizi yemlediğinizde üzecek kahraman var mı? Hani iş yapan nadir kahramanlar var. Yani bunlar iş yapabilir ama yemlediğinizde sizi üzecek bir kahraman yok arkadaşlar. Şuna bakmak istiyorum. Bu yeni bir kahraman. Bir düşmana 3 kez saldıracak. İyileşme azaltma. Ateş şövalyesinde işinize görebilir bu kahraman. Evet, ateş şövalyesinde işinizi görebilir. Ve %50 ihtimalle de hedefin dönüş metresini %3'lük bir azaltma yapacak. Ateş şövalyesinizde işinizi görebilir. Ama yemleseniz de sizi üzmez diyebilirim. Evet, bir sonraki orklara bakmış mıydık? Evet, orklardan bizi üzecek nadir kahraman var mı? Orklar içerisinde bizi en çok üzebilecek nadir kahraman kesinlikle emektar arkadaşlar. Emektar atak kırıcı olarak elinizde atak kıran bir kahraman yoksa bu kahraman işinizi görebilir. O yüzden başlarda çıkmışsa yemlemeyin, mahzene koyun, kasmayın da ama. Ola ki ilerleyen zamanlarda bir atak kırıcı lazım olursa o zaman bu kahramandan yararlanabilirsiniz. Evet, başka da öyle burada üzecek bir kahraman yok bizi. Evet.
İblis tohumu, iblis tohumuna bakıyorum. İblis tohumu içerisinde nadir kahramanlardan yani bizi üzecek bir kahraman yok arkadaşlar, açık konuşmak gerekirse. Hani birçok arkadaşımız şunla fantezi falan yapıyorlar işte. Yem kasmak da çok iyi falan fistan diyorlar ama yani bu kahramanla da fantezi yapmaya gerek yok arkadaşlar. Elinizdeki başlangıç kahramanı zaten yem kasmak için en ideal kahraman. O yüzden buradan da yemleyebilirsiniz. Sizi üzecek hiçbir şey yok. Evet, geçelim. Evet, hortlak sürülerine girelim. Hortlak sürüleri içerisinde nadir kahramanlarda yemlediğimizde bizi üzecek kahraman var mı? Kesinlikle donmuş ölüm perisi bizi çok üzer. Yemlerseniz çok üzer arkadaşlar. Yemlemeyin. Yani zehirci olarak en iyi zehirciler, yani nadirler arasında demiyorum, epik ve efsanevi kahramanlar arasındaki zehirciler ile yarışabilecek, hatta ilk 3, ilk 4 arasına, hatta ilk 5 arasına diyelim girebilecek bir zehirci. Oldukça güzel bir zehirci ve yanındaki de mezar soğuk katili de mahzenizde dursun. Hani donmuş ölüm perisini kesin kasın da bu mahzenizde dursun. İleride zehirci eksiniz olursa donmuş ölüm perisiyle ikisini birlikte kullanabilirsiniz. Onun dışında da burada yemlediğinizde sizi üzecek bir kahraman yok arkadaşlar. Şu da yeni bir nadir kahramanmış. Şöyle hızlı bir şekilde bakalım. Bir düşmana saldıracak. Sersemletme verecek. Tüm düşmanlara saldıracak. Korku ve defans azaltma. Yani kullanılabilecek bir nadir kahraman ama yani yemleseniz de sizi üzmeyecek bir kahraman. Yani yerini dolduracak bir dünya kahraman vardır. Ve kara elflerden bakalım. Kara elfler en güzel nadirlerin olduğu endeks diyebilirim arkadaşlar. Kara elfler içerisinde kesinlikle hepimizin gözdesi olan Soğuk Kalp. Birçok arkadaşımız oyun içerisinde birçok arkadaşımız başlarda bu kahramanı yemlediğini kendi gözlerimle gördüm yani. Daha doğrusu yazdıklarını gördüm, söylediklerini. Çünkü arkadaşlar Soğuk Kalp nadir bir kahraman ve oyun içerisinde çok fazla sohbet etmeyen biriyseniz kesinlikle oyuna da yeni başlamışsanız kesinlikle bu kahramanın güzelliğinin farkında değilsinizdir. Şimdi artık videolar oluşturuyorum. Soğuk Kalbi birçok kez kullanıyorum ama ben eskilerden oyuna ilk başladığım sıralarda Soğuk Kalbi videosunu hazırlayacak bile Türk bir tane hani YouTube yayıncımız yoktu maalesef. O yüzden Soğuk Kalbi birçok arkadaşımız feda etti, yani yemledi, ben de dahil olmak üzere, ama ben yemlemedim galiba, öyle hatırlıyorum. Ama birçok kişi bunu yemledi ve sonradan tekrar çıksa da işte zindanları gezsem, çıksa da şunu yapsam filan diye bir dünya hayaller kuruldu bu kahraman üzerinde. O yüzden kesinlikle çıkmışsa çok şanslısınız. Çünkü mor taşlardan çıkan bir kahraman, mor taş biriktirmek de çok zor. Daha doğrusu elde etmek çok zor. O yüzden bu kahraman mor taşlardan çıkan en iyi oyun içerisindeki nadir kahramanlardan bir tanesi arkadaşlar. Her yerde, zindanların her yerinde kullanabilirsiniz. Vazifelerde size yargıcı aldıracak bir kahraman Soğuk Kalp. O yüzden yemlemeyin kesinlikle. En can alıcı noktamız bizim ince çizgimiz arkadaşlar. Soğuk Kalp. O yüzden yemlemeyin. İkincisi Paragon var. Paragon'u da yemlemenizi tavsiye etmem. Bu kahraman örümceğin tüm bölümlerini manuel olarak geçmenizde çok ciddi anlamda faydalar sağlayacak bir kahraman ve aynı zamanda sefer mevkilerinde alamadığınız yıldızları Başlangıç kahramanınız Kayle ile birlikte bu kahramanı koyarsanız da o yıldızları alırsınız. Oralarda da işinizi görecek. Oldukça ideal ve güzel bir kahraman. Tabii kitaplamanız gerekiyor ama kasmamanız gerekiyor bu kahraman arkadaşlar. Gerekli hıza çıkarttığınızda bu kahramandan yararlanabilirsiniz. Kanalımda Paragon ile bir dünya video var, izleyebilirsiniz. Alp Legends Paragon yazın, tüm videolarım çıkacaktır. Ve üçüncüsü ve en önemlisi yine acı sorumlusu arkadaşlar. Ölümsüz takımlarda kullanılıyor bu kahraman. Zindanlarda bireysel olarak da kullanabilirsiniz iyileştirmeci olarak. Ve ölümsüz takımlarda kullanıldığı için bu kahraman başlarda çıkmışsa fark etmeden yemleyebilirsiniz. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle acı sorumlusunu yemlemenizi tavsiye etmem ki çıkmışsa direkt mahzende özel bir yere koyun. Hatta gözünüzün önünde devamlı dursun. Gözünüzden kaçırmayın bu kahramanı. Evet, başka da burada yemlediğinizde sizi üzecek bir kahraman yok arkadaşlar. Kayle de dahil olmak üzere bir kahraman yok. Hani Kayle'i yemlemenizi tavsiye etmem tabii, başlangıç kahramanınız değil ise de mahzende kasmadan bekletin. Belki ilerleyen zamanlarda bir klan boss'la sersemletmeci kahraman olarak Kayle bile kullanabilirsiniz. Ama yani yemleseniz de sizi üzmez arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Evet, bir sonraki endeksimiz şövalye hayaletleri. Şövalye hayaletleri içerisinde kesinlikle yemlenmemesi gereken ve bana bu videoyu hazırlamamda büyük katkısı olan muhalif arkadaşlar. Muhalif kesinlikle yemlenmemesi gerekiyor ve bu kahraman çıkmışsa kasmayın da bu kahramanı, dursun. Batman tarzı ölümsüz takımlar yapıyoruz bu kahraman ile, kanalımda videosu var. Orada kullanırsınız o takımın kadrosunu yakaladığınızda. Ve kesinlikle şu becerisini fulllemeyin arkadaşlar. Bunu 6 turda bir yapacak ölümsüz takımda. Zaten videoda belirtmiştim. Burada da belirteyim. Kitaplamayın. Videoyu izleyin, öyle bu kahramanı kasın, kitaplayın. O yüzden kesinlikle çıkmışsa muhalifi yemlemeyin arkadaşlar. Mahzenizde bekletin, tutun, kasmayın da bekletin ölümsüz takımını tamamlayana kadar. İkinci tabut parçalayıcısı atak kırıcı olarak çok ideal bir kahraman. Atak kırarken de aynı zamanda HP yanı verme özelliği de var. İlerleyen zamanlarda bir atak kırıcınız eksik olursa kesinlikle bu kahramanı mahzenden çıkartıp kasarsınız. Başta kasmayın ama dursun, ilerleyen zamanlarda mahzende bekletin. Evet, bir sonraki endeksimiz cüceler endeksi. Cüceler endeksine bakalım. Cüceler endeksinde neler varmış nadirlerde? Nadirlerde siz üzecek hiçbir kahraman var mı? Siper. Siper arkadaşlar, kesinlikle Siper'i es geçmem. Çünkü kahraman oyunun orta seviyelerinde, klan boss takımlarında çok ciddi anlamda orta seviyedeki arkadaşlara hitap eden bir kahraman. O yüzden kesinlikle HP yana verirken birinci becerisinde %15'lik zayıflatma pek işimizi görmeyebilir ama pasifinde dezavantaj arttırma özelliği var %30 ihtimalle hasar aldıkça. Ve Auros'u da tüm takımın defansını %17 arttırıyor. Yani Clan Boss için çok ideal bir kahraman o seviyedeki arkadaşlar için arkadaşlar. Elinizde çok fazla alternatif kahraman olmayan arkadaşlar için çok ciddi anlamda fayda sağlayabilir.
Belki kasmazsınız, belki kasarsınız bilemem ama her ne olursa olsun bu kahramanı siperin, mahzenizde bekletin. Ola ki ilerleyen zamanlarda sersemletme yemesi gereken klan boss takımları var. Bir acı sorumlusu ve bir insan yenile. Orada sersemletmeci olarak kullanırsanız bir tık daha hasarınızı arttırabilir siper. Evet, devam edelim ve burada başka yemlediğinizde sizi üzecek hiçbir kahraman yok. Gönül rahatlığıyla diğerlerini yemleyebilirsiniz. Ve gölge soyu son endeksimiz. Son endeksimiz içerisinde nadirlerden yemlenmemesi gereken nadirlerden fanatik. Yani bu kahramanı yemleseniz de sizi üzmez de arkadaşlar. Hani olay ki çıkmışsa kasmanızı tavsiye ederim. Çıkmışsa kasın, işinizi görecektir. Hele ki alt seviyelerde falan çok ciddi anlamda faydasını görürsünüz. Ama yemleseniz de sizi buradaki nadirler de üzmez yani. Ve son endeksimiz bu da ve videomuzun sonuna geldik. Umarım güzel bir video olmuştur. Çünkü dediğim gibi oyuna yeni başlayanlarda özellikle çok ciddi anlamda karşılaşıyoruz. Nadirlerde hangilerini kasayım, hangilerini yemleyeyim vesaire olayları çok fazla oluyor. O yüzden bu videom onlar için çok yararlı olacaktır. Göstermiş olduğum kahramanları kasmasanız dahi mahzeninizde birer tane tutun elinizde. Onun dışındaki kahramanları ister yemleyin ister yemlemeyin, o size kalmış. Yani yemleyin dediğimde de yani ilerleyen zamanlarda belli olmaz. Eski kahramanlara bir füzyon falan çıkartırlarsa o zaman da patlamayalım yani. Ama ben artık nadir kahramanları çok fazla tutmuyorum elimde. Epik kahramanlar tutuyorum. Nadir kahramanları tutmuyorum çünkü şu aralar hep füzyonlar yeni kahramanlar ile geliyorlar. Onunla da bir açıklama yaptılar. Yani hiçbir şey belli olmaz falan diyorlar. Yani bize bırakıyorlar arkadaşlar. Eski kahramanlar size kalmış. İsterseniz yemleyin, isterseniz mahzenize tutun diyorlar. O yüzden ben nadirleri artık yavaş yavaş yemliyorum. Hatta çok fazla tutmuyorum. Yer olursa nadir koyuyorum. Yer olmazsa tüm epik kahramanları mahzenimde tutuyorum. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.